Ben 38 yıllık Hacettepe deneyiminden sonra Lokman Hekim Üniversitesi'nde dekan olarak başladım ve oradaki deneyim ve birikimlerimi bu üniversiteye de taşıyorum. Üniversitemiz 2017'de Aralık ayında kuruldu. 2018 yılından itibaren de 2018-2019'da da ilk öğrencilerimizi aldık. Ve bu sene ilk gururla öğrencilerimizi mezun ettik. Sağlık Bilimleri Fakültesi gerçekten Lokman Hekim Üniversitesi'nin temel fakültelerinden birisidir. İlk önce 4 bölüme aitti. Bunlardan biri hemşirelik, ebelik, beslenme ve diyetetik ve fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümlerinden oluşmaktaydı. Geçen sene odyoloji, dil konuşma terapisi ve ergoterapi bölümleri de açıldı. Böylece 7 bölümden oluşan bir Sağlık Bilimleri Fakültesinden söz ediyorum. Her bir bölümün hocaları, bölüm başkanları size zaten bölümleriyle ilgili genel bilgileri ve sizin onlara sorduğunuz sorulara yönelik yanıtları verecekler. Çok açıklayıcı olarak. Ama özetle ben size şunu söyleyebilirim ki her bir bölüm için zaten hocalarımız çok ulusal ve uluslararası düzeyde tanınmış hocalardan, eğiticilerden oluşmakta bölümlerimizdeki eğitim kadromuz, akademik kadromuz ve bunun içinde web sayfasında sizin onları incelemenizi, bu hocaların nereden geldiğini ve neler yaptığını ve size nasıl bir vizyon katacağını görmenizi istiyorum. O yüzden ilgilendiğiniz bölümlerle ve sizleri yine tanıtım günlerinde üniversitemize bekliyoruz. Fuarlarda üniversitemiz standına bekliyoruz. Her bir bölüm için bu bilgileri eminim almak sizin için, sizin de hakkınız. Seçeceğiniz üniversiteyi, seçeceğiniz bölümü, alanı bilmek için doğru yerde doğru kişilerle öğrenmek sizin de hakkınız. Uzunca bir yorgun bir süreçten geçtiniz. Pandemiyle birlikte hem yoruldunuz hem çalıştınız ve hayatınızdaki belirsizlikleri şimdi tamamlamak üzeresiniz ve doğru tamamlayacağınız bu durum sizin mesleki yaşamınızı artı bireysel yaşamınızı çok çok etkileyecektir. O yüzden doğru karar vermek için mutlaka bilgi alma hakkınızı kullanarak doğru yerde ve doğru kararlarınızı vermek üzere bilinçli olarak seçimlerinizi yapınız. Ve bizim üniversitemizin tercih meselesi sloganıyla da tercih ettiğiniz yerler, doğru yerlerde eğitiminizi sürdürün ve hayatınızdan da memnuniyetinizi artırın. Ben bu bağlamda çok fazla konuşmayacağım. Hani bu 7 bölümle ilgili sorularınızı aynı zamanda webdeki bilgilendirme sayfalarından, telefonla ve üniversitemize gelerek de bunları öğrenebilirsiniz. Görerek de tanıyabilirsiniz bizleri. Ben şimdi aynı zamanda ben Sağlık Bilimleri Fakültesi dekanıyım. Evet, aynı zamanda Hemşirelik Bölüm Başkanıyım. Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin hemşirelik bölümü bu sene ilk mezunlarımızı verdik. Hemşirelik bölümü insanlık tarihinden itibaren aslında bakım bilimi olarak mesleki kariyerini hep sürdürmekte. Türkiye'deki meslek olarak baktığımızda hemşirelik 1954'lerde yasası olan, baktığımızda birçok şu an hani güncel mesleklerde bile henüz mesleki yasaları olmayan ama 1954'lerde yasası olan bir meslek hemşirelik. 1933'te uluslararası tanınırlığı olan bir örgüte, Mesleki Türk Hemşireler Derneği örgütüne sahip. Bunun yanında 13-15 sayıları giderek artmakta, yandal hemşirelik dernekleri bulunmakta. Yani hemşirelik aslında örgütsel olarak da güçlü bir meslek. Baktığımızda hem tarihsel hem de örgütsel olarak baktığımızda ben de aynı zamanda Psikiyatri Hemşireleri Derneği Başkanlığı'nı 3. dönemdir de sürdürüyorum. Böyle baktığınızda çok yönlü olarak bu mesleği sürdürebilirsiniz. Yine web sayfasına yönlendiriyorum. Eğitim kadrosuna baktığımızda her bir ana bilim dalından öğretim üyeleri bulunmaktadır. 8 ana bilim dalına sahiptir hemşirelik mesleği.
baktığımızda YÖK'te doçentlik temel alanında tanınan 8 ana bilim dalına sahip bir meslektir. Bunlar hangileri? İlk yıl hemşirelik esasları alacaksınız. İlk dönem anatomi, fizyoloji gibi temel bilimlerin yanında bahar döneminde artık mesleki bilgilere başlayacaksınız. Bu da hemşirelik esasları dediğimiz dersle başlıyor. İletişim, kendini tanıma dersiyle bu mesleğe başlıyorsunuz. İkinci yıl güz döneminde dahiliye hemşireliğiyle devam ediyorsunuz. Sonra baharda cerrahi hemşireliğiyle, yani her bir dönem hemşireliğin bir temelini oluşturan dersle devam edecek. Üçüncü yıl güz dönemi doğum ve kadın hastalıkları, bahar dönemi çocuk hastalıkları hemşireliği, sonrasında psikiyatri hemşireliği, halk sağlığı hemşireliği ve hemşirelikte yönetimle bunun yanında temel seçmeli ve kültür derslerini alacaksınız. Dolayısıyla hemşirelik eğitimi sizi çok yönlü geliştiren, hem mesleki hem de bireysel vizyon kazandıran, kişisel gelişiminize katkıda bulunan bir mesleki eğitim sürecinden geçeceksiniz. Başlangıçta belki zor gelebilir ama inanılmaz eğlenceli, zevkli ama bir o kadar da donanımlı size yaşam dersleri de ve öğrendiğiniz her bir bilgiyi de mesleki yaşantınızda kullanacaksınız. O konuda gerçekten ben hep kendimi şanslı görmüşümdür. Çok diğer fakültelerden de arkadaşlarım yurtta olduğunda ben de hep şunu söylemişimdir çok gençken, sizin gibiyken. Ya biz öğrendiğimiz her şeyi kullanabiliyoruz mesleki yaşantımızda. Onun için bu bilgiler sizin geleceğiniz olacak. Onun için bilgileri sınıf geçmek, ders geçmek için değil ama bu mesleği en iyi bir şekilde yapabilmek için öğreneceksiniz. Kendinizi geliştirmek için öğreneceksiniz. Bu kadar hani donanımlı bir mesleki eğitimden sonra lisansla tamamlanmıyor tabii ki. Her bir alan, ana bilim dalında lisansüstü eğitim programlarımız var. Şu an mevcutta psikiyatri hemşireliğinde, kadın doğum, doğum kadın hastalıklarında, halk sağlığında, hemşirelikte, yönetimde lisansüstü eğitim programları, yüksek lisans ve doktora programları mevcut bulunmakta. O yüzden eğitiminizi lisansla başlayıp lisans üstüyle taçlandıracaksınız. Ve bu mesleği gerçekten aslında pandemiyle birlikte eminim sizler de İş garantili, hani bir iş değil meslek sahibi olarak ve işinizi de kesin mezun olduktan sonra hemen bulabileceğiniz bir iş olarak, profesyonel meslek olarak göreceksiniz. O nedenle de tercihiniz bu yönde olsun. Hani mezuniyetten sonra iş arama değil, siz aranan kişi olacaksınız. Lokman Hekim Üniversitesi'ni temsil eden birer meslek üyesi olarak. Aynı zamanda neden Lokman Hekim diye baktığımızda bizim akredite olmuş 25 çeyrek asırlık aynı zamanda bir sağlık birimleri var. 3 tane hastanemiz, işte diş poliklinik hizmeti veren merkez ve diş hastanesi bulunmakta. Dolayısıyla mezunlarına 3. ve 4. sınıftan itibaren bir burs verebilmekte, buradaki hastanelerde çalışabilmek için. Aynı zamanda her yıl ilk üçe giren öğrencilerimize başarı bursu verilmekte. Ve alınan burslar kesilmemekte, eğitim süresince bu haklar devam etmekte. O yüzden eğer profesyonel bir, iyi bir meslek üyesi ve iyi bir eğitim almak için istiyorsanız bu hem lisansta hem lisans üstünde eğitim kadrosuna bakarak Lokman Hekim Üniversitesi'ni tercih edebilirsiniz. Bu konuda hani aynası iştir kişinin. Bakın bizim yıllarca birikmiş ulusal ve uluslararası deneyimlerle biz bu Lokman Hekim Üniversitesi'ndeki mezunlarımızdan bilgi alabilirsiniz. Öğrencilerimizden bile alabilirsiniz. Çünkü öğrenci odaklı bir sağlık temalı üniversiteyiz. Öğrencilerimizle birlikte öğrenci asistanlarımız var. Onlarla birlikte projeler yapmaktayız. Öğrenci kulüpleri var. Bu bağlamda hepiniz oralara dahil olarak çok aktif. Biz sadece ders çalışan öğrenci de istemiyoruz. Etkinliklerde aktif görev yapan, TÜBİTAK projeleriyle kendini var eden öğrencilerimiz tabii ki bizlerin danışmanlığıyla, Erasmus programıyla yurt dışı olanakları tanıyan ve öğrencisini destekleyen bir üniversiteyiz. Dolayısıyla bu üniversitemizde de her bir bölüm öğrencilerimiz, dolayısıyla hemşirelik öğrencilerimiz de bu fırsatlardan yararlanabilmekte. Yeter ki öğrencimiz istesin. İstemeyen öğrenciyi de biz motive etme konusunda bu da benim işim diye düşünüyorum. Alanım iletişim ve ruh sağlığı, psikiyatri hemşireliği olduğu için öğrencilerimle çok yakınız ve tüm hocalarımız aynı şekilde diyebilirim. Sizlerin eminim çok sorularınız olacaktır. Bu konuda sorularınızı bana iletmenizi bekliyorum.
Aynı zamanda İngilizce öğrenmenizi çok önemsiyoruz. Bu nedenle de İngilizce öğrenmeniz için bir yılınızı harcamak yerine 4 yıla yayılmış olarak hem temel İngilizce hem de bir mesleki İngilizce konusunda kendinizi geliştirmenizi bekliyoruz. Evet, bir kişiden gelen soru, hastanelerinizde çalışma imkanı nedir mezuniyet sonrası diyor. Elbette hemşirelik, şimdi şöyle size, ben de şöyle bir soru sorayım. Lokman Hekim Üniversitesi'nden mezun oldunuz ve Lokman Hekim Üniversitesi'nin de 3 hastanesi akredite olmuş, üniversite hastanesi afiliye olmuş hastaneleri, bunun yanında sağlık merkezleri olan bir hastanede kimi çalıştırmak ister? Kendi mezunu olan öğrencilerini, mezunlarını çalıştırmak ister, değil mi? O nedenle sizler mutlaka ilk 3'e girdiyseniz zaten istihdam garantisi veriyor ebelik ve hemşirelik bölümüne. Bunun yanında 3. ve 4. sınıftaki öğrencilere burs vererek orada çalışmasını daha da sağlamak istiyor bu konuda. Sizler de bundan yararlanabilirsiniz. Yani tercih olanaklarınız, fırsatlarınız oldukça fazla. Evet, istihdamı da o şekilde. Zaten kariyer günlerinde sizlerle görüşmeler yaparak istihdamınız konusunda sizin tercihleriniz doğrultusunda o planlamalar yapılacak. Bu konuda da yine aldığınız burslar karşılığında 3. ve 4. sınıfta yeni bu sene konan bunlar konusunda da elbette istihdam garantinizi sağlayacaksınız. Umarım sorunuza yanıt olmuştur. Evet, okul öncesi öğretmenliği bölümü var mı diye soruyor. Okul öncesi öğretmenliği bölümü yok. Çünkü biz sağlık temalı, sadece sağlıkla ilgili bölümlerimiz, fakültelerimiz var. Tıp, diş, eczacılık, sağlık bilimleri fakültesinin içinde de 7 bölümümüz var. Beslenme, FTR, fizyoterapi, hemşirelik, ebelik, odyoloji, dil konuşma terapisi ve ergoterapi. Dersler zor mu acaba? Sağlık meslek lisesi öğrencisi değilim, çok zorlanır mıyım? Biz öğrenme psikolojisini anlatan bir hoca olarak daha önce öğrenilen bilgilerin doğruluğundan emin olmadığımız için ya da doğru bilgi değil de daha farklı, daha kolay, daha farklı etkilerle öğrendiğiniz bilgileri yıkıp yenisini koymaktan daha çok zor olduğunu biliyorum. Hani öğrenmede ket vurma diye bir olay var. Sağlık meslek liselerinin olmaması gerektiğine inanan bir hocayım. Bu nedenle sağlık meslek lisesi zaten o yaşta mesleki eğitimin verilemeyeceğine inanıyorum. O sağlık meslek lisesi avantaj mı? Belki kulağınıza hani kar suyu kaçırmak adına evet, ama biz zaten lise eğitiminin üzerine temellendiriyoruz. Dersleriniz o doğrultuda kolaydan zora doğru gidecek ve öğreneceksiniz. O konuda hiç endişeniz olmasın. Biz temel, biraz önce söylediğim gibi konularınız hep bir önceki bir sonrakine temel alan konular. Dolayısıyla önce temellerini sonra onun üstüne kümülatif olarak birleştirerek ve bunu uygulamalarınızla pekiştirerek öğreneceksiniz. O yüzden zaten şu an bilmemeniz çok doğal. Biz onu zaten kabul ederek mesleki eğitimimize başlıyoruz. Uygulamalarımızla bu hastane olanaklarımızın fazlalığı ve bu fırsatlar nedeniyle de eğitimimizi zaten çok yapılandırdık. Pandemi sürecinde bile gerek teorik derslerimizi online olarak hemen devreye soktuk ve uygulamalarımızı laboratuvar ve klinik uygulama, mesleki hemşirelik bir uygulamalı meslek. O nedenle klinikte, hastanede, sahada olmazsa olmaz. Onlarla bilginizi, aldığınız teorik bilgilerinizi birleştirmezseniz iyi bir hemşire, o entegrasyonu sağlamazsanız olamazsınız. O nedenle mutlaka öğreteceğiz. Teorikte belki çok fazla gelebilir bilgi ama onları uygulamaya nasıl yansıtacağınız ve onlarla birleştireceğiniz konusunda klinikte hocalarınızın rehberliğinde yapacaksınız stajlarınızı ve bunlarla zaten vakalarla tartışarak, demonstrasyonlarla, laboratuvarlarda bunları uygulayarak öğreneceksiniz. Stajlarınızı zaten biz ayarlayacağız. Öncelikli olarak Ankara'da ve yani Ankara'daki hastanelerimizde ve Ankara'daki diğer Sağlık Bakanlığı'na bağlı şehir hastanelerinde ya da üniversite hastanelerinde onları biz ayarlayacağız zaten. Size hani o konuda biz rehberlik edeceğiz. Elbette. Evet, başka?
Hep böyle şöyle sorular gelir. Hocam beni kan tutar, ben işte yapabilir miyim, bu mesleğe uygun muyum diye düşünen arkadaşlarımızı da hiç merak etmeyin. Sorabilirsiniz geldiğinizde tanıtımda ya da daha sonraki katılımda. Hocalarımız size bu konuda nasıl yardımcı oldu da bunları, bu görüşlerinizi, bu tutumlarınızı değiştirdiniz diye sorabilirsiniz. Olabilir. Onları da ele alarak sizin bu konuda uyumunuzu sağlama, adapte etme konusunda da bizler yardımcı olacağız. Başka soru var mı diye bakıyorum. 2020 yılını biliyorsunuz, Dünya Sağlık Örgütü ve Uluslararası Hemşireler ve Ebeler Birliği Ebe ve Hemşire Yılı ilan etti. Ve dolayısıyla pandemiyle birlikte de biliyorsunuz hemşireler gerçekten destan yazdı. Ön saflarda önce hasta diyerek, önce meslek diyerek, kendi sağlığını belki dikkate alamadan, kendini çok da fazla, kendi yakınlarını, ailesini düşünmeden o çalışma kahramanları yarattı ve görünür hale geldi. O nedenle de siz burada eminim hemşirelikle ilgili çok şeyler kazanacağınızı kendinize hazırlayın. Ve daha önce toplumda hemşirelik biraz daha farklı algılanabiliyordu. Ama şimdi istenen, aranan, tercih edilen, erkekler için de annelerin daha çok yönlendirdiği, oğlum hemşire olsun diyen bir meslek grubu, meslek diyebilirim. O yüzden birinci tercihle yerleşen sayı giderek neredeyse sınıfın yarısından fazlasına oluşmakta. Bu da o mesleğin gerçekten güncel, istenen, tercih edilen bir meslek olduğunu göstermekte. Bunun için de Türkiye koşullarına baktığımızda çok çok önemli. Mezun olup yıllarca atanamayan öğretmenler, yıllarca iş bulamayan birçok mühendisleri düşündüğümüzde hemşirelik mezun ol, daha mezun olmadan işin garanti olabiliyor. Yeter ki siz iyi bir meslek üyesi olarak eğitiminizi tamamlayın.
Evet, bu arkadaşım inşallah hemşirelik bölümüne gelecek ve bizler de tanıyacağız, tanışacağız, birlikte çalışacağız. Başka sorusu olan? Hemşirelik bölümünün çalışma alan yelpazesi çok geniş. Hani içine girince hangi alanda seçeceğinize siz karar vereceksiniz. İşte hep böyle ben diyorum ki birinci sınıftan itibaren başlayın. Hemşirelik esasları alanı mı? Kadın doğum mu? Dahiliye mi? Cerrahi mi? Benim alanım olan psikiyatri mi? Ki psikiyatri için çok avantajlı da konumdayız. Özgür Köy gibi bir sosyal sorumluluk birimimiz var. Bağımlı kişilerin rehabilitasyonunu, tedavisini yapan Lokman Hekim Üniversitesi'nin bir Özgür Temelli'ye yakın yerde bir girişinde Özgür Köy hastanemiz var. Bağımlı hastaları tedavi ediyoruz ki orada da uygulama alanları, fırsatları bulacaksınız. Aynı zamanda da çalışma fırsatı da bulacaksınız. Yani hemşire halk sağlığı keza öyle. Ya her bir alanda nerede çalışmak isteyeceğinizi 4 yıl boyunca danışmanlarınız olacak mutlaka. Her bir öğrencimizin akademik danışmanı olacak. Bu sadece ders değil, sizin o derslerdeki çalışma biçiminiz. Ben zaten bizzat o tür öğrencilerimiz bana her zaman kapım açıktır ve gelirler. Her türlü sorunlarıyla biz bir şekilde rehberlik etmeyi biliyoruz. Aslında geldiğinizde tanıtımda öğrenci arkadaşlarımız da görevli olacak. Görevli olan tanıtımda öğrenci arkadaşlarımızdan kafanıza takılan soruları kendi akranlarınızdan da sorabilirsiniz. En doğru, belki hocalar hani dan çekinebilirsiniz ama çekinmenize gene gerek yok diye düşünüyorum. Ama o sorularınızı kendi öğrenci akranlarınıza sorarsanız oradan da eminim benim söylediklerime benzer yanıtları alacağınızdan %100 eminim. Çünkü şeffaf, öğrenci merkezli bir üniversiteyiz, öğrenci odaklı ve çok değerli bizim öğrencilerimiz.
Yeter ki öğrenmek istesin, vizyon geliştirsin, Erasmus'la gitmek istesin, proje yapmak istesin, öğrenci asistanı olmak istesin ve ben şu anda çalışıyorum ama bu dersi başaramıyorum desin. Ben hemen o gün o öğrencimle görüşür ve onun ilerlemesi için takıldığı noktalarda daha yol açması konusunda destek vereceğiz. Evet, başka sorusu olan var mı acaba? Bu meslek hangi alanı? Dolayısıyla dedim ya, yelpazesi çok geniş olan bir şey. Tercih sizin. Ve hangi alanda çalışmak isterseniz, örneğin ben her bir dersi aldığımda, burası da güzelmiş, burası da güzelmiş dedim. Ve son sınıfta psikiyatri hemşireliğini aldığımda tamam dedim, burası, burada karar verdim ve bu yolda da ilerliyorum. Sizler hangi alan, çocuğu mu seçeceksiniz, kadın doğumu mu seçeceksiniz, dahiliyeyi mi, cerrahiyi mi, halk sağlığını mı? Hangisini seçecekseniz eminim o karar size uygun olan biçimde siz de tercihinizi yapacaksınız. Ve istihdam konusunda seçme şansı olan, hani bazen bir iş bulayım da nerede çalışırsam çalışayım dediğimizde siz onu demeyeceksiniz. Çok seçenekleriniz olacak. Hangisi bana daha uygun, ben hangisini tercih ediyorum diyeceksiniz. Bu kadar da istihdam konusunda sıkıntısı olmayan bir meslek. Birçok uluslararası kongreler yapmış, bilimsel yönüyle gerçekten çok iyi hocaların olduğu bir meslek hemşirelik grubu. Sanırım şimdilik soru yok. Evet, sorularınız için her zaman sizi üniversitemize, telefonlarla bilgilere, yine web sayfasından mutlaka, hani o bizim aynamızdır, görünen yönümüzdür. Mutlaka web sayfasına inceleyerek bilgi alabilirsiniz. Ben tanıtıma gelen kişilere şöyle diyor: "Hocam ben sizi gördüm, web sayfanızda inceledim, siz Fatma hocasınız" deyip benimle böyle konuşan öğrencilerimize rastlıyorum sıklıkla. O nedenle sizler de bu daha yakın bilgiyi almak için bu konuda hiçbir zaman geç kalmadınız. Tanıtımlarımız 5 Ağustos'a kadar devam etmekte. Sizleri bekliyoruz. Sevgiyle kucaklıyorum. İnşallah tekrar yüz yüze karşılaşırız. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum bu belirsiz süreci de en iyi bir şekilde belirlemeniz için.